Yapmıştık hatırlarsanız. Dragon Queen'e bakacağız. Kötü kalpli kraliçenin kızı. Evet, Dragon Queen. Bebeği. Basic hali. Kötü kalpli kraliçenin kızı. Ailesinin hikayesi. Pamuk Prenses ve Yediciler. Güç özellikleri cesaretli, bağımsız, şefkatli. O da arkadaşı Apple White. Benim hakkımda. En çok istediğim şey kendime karşı dürüst kalabilmeyi istiyorum. Cesaretsiz küçük hanım olamam. Mutlu sonu hak etmediğim anlamına gelmiyor. Sihirli dokunuşum. Annem gibi büyü yapabiliyorum. Romantik ilişki durumu. Bakmamayı bile dene. İlk başta hikayemin gidişatını belirlemem gerekiyor. Ah lanet anı. Ne yazık ki yalnızca kara büyü yapabiliyorum. Güçlerimi iyilik işi kullandığımda büyü geri tepiyor. En sevdiğim ders müzik dersi. Ne yani? Yalnızca prenseslerin mi romantik balatlar söyleyebileceğini düşünüyorsunuz? En sevmediğim ders büyü bilgisi. Evet, büyü yeteneğim var ama büyüyü sevdiğim anlamına gelmiyor. Sonsuza dek en iyi arkadaşları Madeline Hatter ve Sarah Soot. Masal devam edecek. Hoşçakalın şimdilik. Sandınız değil mi? Ay. Tabii ki de Madeline Hatter'a bakmadan hiçbir yere gitmiyoruz. Buradayız yani. Evet. Sandığınız gibi bölüm bitti. Bitmedi ama. Nasıl da kandırdım. Madeline Hatter. Çılgın şapkacının kızı. Bebeği. Çılgın şapkacı kızı okumuştuk. Ailesinin hikayesi Alice Harikalar Diyarında. Güç özellikleri komik, cesaret verici. Hayal gücü kuvvetli. O da arkadaşı Kitty Cheshire. Benim hakkımda en çok istediği şey bu çılgın dünyayı keşfe çıkmak ve ülkedeki en ünlü şapka ve çay dükkanını işletmek. Sihirli dokunuşum. Şapkamdan her şeyi çıkarabilirim. Çay takımları, ders kitapları, beyaz tavşanlar, bir şekilde hepsi şapkamın içerisinde. Romantik ilişki durumu. Çılgınlığı benim kadar seven bir çocukla çay içmek istiyorum. Ama olmaz anne. Herkes deli olduğumu düşünüyor. Bu yüzden geleceği görebildiğimi söylediğimde kimse bana inanmıyor. En sevdiğim ders masal kimyası. İnsanı büyütüp küçülten iksirler yapmayı seviyorum.
En sevmediğim ders. Münazara. Daha çok insan bilmeceli konuşsaydı bu derste daha başarılı olabilirdi. Sonsuza dek en iyi arkadaşları Rainbow Queen ve Sarı Bilmecesiz konuşayım. Herkesi seviyorum. Masal devam edecek. Tabii ki Briar'ın hikayesinden sonra. Briar Witch. Uyuyan güzelin kızı. Bebeği. Çok güzel bir bebek gerçekten. Ailesinin hikayesi. Uyuyan güzel. Güç özellikleri. Eğlenceyi seven, maceraperest Doğan. O da arkadaşı Esin Ella. Benim hakkımda en çok istediği şey. Her günü dolu dolu yaşamak. Bir kıymığın parmağına ne zaman batıp beni 100 yıllık uykuya yatıracağını bilemem. Sihirli dokunuşum, kilometrelerce mesafeden gelen sesleri bile duyabilirim. Ama sadece uyurken hem yaşanacak bu kadar şey varken neden bunu yapmak isteyeyim ki? Romantik ilişki durumu. Benim beyaz atlı prensesim yüzyıl olarak bu yüzden kurbağaları falan öpmeye başlamadım. Ah lanet anı. Bazen olduğum yerde uyuyakalıyorum. Gerçekten de her yerde olabiliyor. Bu yüzden derslerde hep başım derde giriyor. En sevdiğim ders. Asil öğrenci kurulu. Arkadaşlarım için mezunlar günü ve okul balosu gibi büyülü kutlamaya planlamaya bayılıyorum. En sevmediğim ders. Jimnastik. Neden aynı çirkin üniformayı giymek zorundayız ki? İğrenç. Sonsuza dek en iyi arkadaşları Apple White ve Blondie Lockes.